Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Galatasaray Pendikspor maçıyla beraberiz. Ee, zor geçeceği düşünülen bir maçı Galatasaray kolaylıkla kazandı gibi görünüyor. Skora bakınca öyle. Ama esasında da bence maç hani Pendikspor dersine çalışmış. Öncelikle oradan bahsedeyim. Çünkü e, Galatasaray'a zorluklar çıkarttı maç boyunca. Ha, final paslarını atmakta zorlandı. Final paslarını doğru atabilseydi Pendikspor hani dört bir yenilmezdi ama belki buradan bir beraberlikle ayrılabilirdi. Yani burada İbrahim Üzülmez hocanın ve e, futbolcuların hakkını da teslim etmek lazım. E, çünkü e, Galatasaray'ın hani şöyle e, iç sahada Galatasaray yoğun presle oynuyor zaten. Rakibini boğuyor. E, dolayısıyla rakip de çaresiz kalıyor ve teslim oluyordu. Galatasaray'ın önceki maçlar hep böyleydi. Ki nitekim Şampiyonlar Ligi'nde de e, yani Bayern Münih olsun, e, Manchester United olsun, o Kopenhag olsun, Spartak Prag olsun fark etmez. Bu maçlarda da benzer oyunu oynadı. Aynı zorluk e, derecesinde olmayabilir Pendik maçıyla ama sonuçta Galatasaray o oyun modelini, gücünü rakibine hissettirdi. Baskısını, temposunu, e, bunların hepsi e, rakibi e, ne yaptı? Biraz zorladı. Özellikle hani Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri burada hani böyle e, ne diyeyim pastırma gibi terlediler desek yeridir yani, o kadardı. E, Pendikspor'un da zaten gücü belli. Hani düşmemeye oynuyor şu an. E, dolayısıyla İbrahim Üzülmez ve öğrencileri de e, kendi güçleri oranında çalışmışlar. E şimdi ilk yarı istatistiklerinden bahsedeyim. Galatasaray hani ilk yarı aslında hani böyle pozisyon zenginliği olmayan, hani Galatasaray bir topu bir ceza sahası civarına getirip de sonlandıramadığı gibi görünürken Icardi'nin golü geldi. Arkasından da klasik olan Abdülkerim'in kafa vuruşu geldi kornerde. İlk yarıyı iki sıfır önde kapattı. Ama ilk yarının istatistikleri çok ilginç. Mesela Galatasaray bu arada on üç tane orta yapmış. dört tanesine dokunabilmiş. Ee, ve dokuz tane şut çekmiş. beşi isabetli. Bunlardan bir tanesi gol oldu. Icardi'nin golü. Diğeri de Abdülkerim'in kafa golü. Yani e, Pendikspor Galatasaray'ı biraz ortaya zorlamış. Yani orada çakılı bekleyerek Galatasaray'ı şuta ve ortaya zorlamış. Yani Galatasaray bir de böyle hani alver takımı değil, daha çok direkt hücuma giden bir oyun modeli var Galatasaray'ın. Yani Topu aldığı sırada Galatasaray ilk hedefi kale oluyor. Yani al ver yapayım, sağa vereyim, soldan alayım, soldan tekrar sağa vereyim topu, gezdireyim vesaire yapmıyor. E, Pendikspor ne yapmış ilk yarıda? O da üç tane şut çekmiş, ikisi kaleyi bulmuş Muslera ve dokuz tane orta yapmış, iki tanesine Pendiksporlu oyuncular dokunmuş. Aslında Umut ve Thiam'ın uyumu vardı aslında maç boyunca Pendikspor açısından değerlendirirsek. Ee, o orada işte bir bağlantı hataları oldu ya da final paslarını birbirine aktaramadılar ya da yanlış pozisyonda kaldılar. Ha, o onun oraya koşacağını düşündü ama o oraya koşmadı gibi nedenler söz konusuydu. Yani biz burada Pendik güzellemesi yapmıyorum. Sadece durumu anlamaya çalışıyorum. Yani biz şunu hep e, büyük takımlar için şöyle oluyor. Anadolu takımları düşmeye gelen takım burada beş beş yiyor, altı yiyor, gidiyor. Yani biz çünkü hep onların ellerinden armut toplamasını, onlar büyük takımın karşısında hepsinin böyle hani kralım hoş geldiniz diye böyle eğilmesini, el pençe bir divan hani bu şekilde durmasını falan bekliyoruz da öyle değil aslında. Onlar da gücü nispetinde hani karınca da gücü ölçüsünde yük taşıyor. Onun gibi düşünmek lazım. Yani onun da bir çalışması var, emeği var. O anlamda, yoksa başka bir sebebi yok. E, maç bitiminde ne olmuş istatistikler? Galatasaray yirmi orta yapmış. Pardon, yirmi şut çekmiş, affedersin. dokuz tanesi kaleyi bulmuş. E, bunda ikinci yarıda Mertens'in golü de dahil. Mertens'in golü. Ve on dokuz orta yapmış. altı tanesine Galatasaraylı oyuncular dokunabilmiş. Yani e gelelim Pendikspor ne yapmış? dokuz şuta çıkmış Pendikspor. dördü kaleyi bulmuş. Ve yirmi bir ortayla altı tanesine Pendik'te oyuncular dokunmuş. Burada e tabi bu Galatasaray'ın oyun gücünün de Pendikspor'un etkisi var. Yani Pendikspor'un şu çalışmasına e, herhangi bir Anadolu takımı olsaydı Pendikspor bu oyunla, bu oyun gücüyle bence maçı rahat çevirirdi yani. Onu da söyleyeyim. Çünkü e, sadece biz şeye bakıyoruz. Hep büyük takımın e, becerilerine falan bakıyoruz ama Pendikspor da aslında doğru oyun oynadı. Hani kendi açısından doğru bir hücum modeliyle Galatasaray'ı durduracağını düşündü. E, bu da olmadı ama yani şimdi yapabilecekleri ölçüsünde konuşmak gerekirse Anadolu takımlarının gücü, oyun becerileri ya da oyun modellemeleri e, çok sınırlı oluyor. Bu Galatasaray gibi böyle yıldız oyuncuları barındıran, işte Galatasaray nereden baksan bir e, ortalama iki yüz milyonun üzerinde bir şeyi vardır diyor. Değeri vardır Galatasaraylı oyuncuların. Öyle olunca da bu sefer ister istemez e, Burada e, Pendik Sporlu oyuncular tabii onların karşısında daha e, güçsüz görünüyor. E, Galatasaray açısından anlatalım. E işte e, seyircisini arkasına almış Galatasaray. Şampiyonluğa hedefini kilitlenmiş. E, önünde bir Pendik'in yeli var. Onu da aşıp e, şampiyonluk yolunda emin adımlarla yürümek istiyordu. E, nitekim ilk yarı iki sıfır bitirdikten sonra ikinci yarı Pendik üstüne geleceğini e, Galatasaray'da Okan Hoca da biliyordu. E, bundan da faydalandılar. Hızlı çıkışlarla, geçişlerle beraber Mertens'in golü geldi. Akabininde maçın son bölümünde de Vinicius'un penaltısı, ya Vinicius'un düşmesiyle elde edilen penaltıyla Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle e, burada ne oldu? E, Galatasaray dört bir kazandı. E şimdi Galatasaray'da bazı oyuncularda ciddi düşüşler gözlemleniyor. Maç içerisinde de vardı. Torreira alanını terk edip ta ceza sahasına kadar gidiyor geliyor. Bu sefer çok yoruluyor. Yalnız kalıyor. E Demirbay deseniz yine öyle. E Barış, Barış da artık oraya koş, geriye git, ileri gel, git gel, git gel. Ona da kramplar girmeye başladı. Yani oyuncular bir e, tempo yapan, e, koşan oyuncu sayısı fazla olmadığından e, Galatasaray'da bu tür oyuncuların üzerine daha fazla yük biniyor. Yani bu oyuncuların da sakatlık riski her geçen gün artıyor. Yani buna da e, teknik ekip e, önemli e, üzerinde dursun. Ona göre çalışmalarını yapsınlar. Yani maç özelinde anlatmak, e, anlatacak fazla bir şey yok. Galatasaray rahat bir oyunla e, güzel bir galibiyet aldı. E, bundan sonraki Galatasaray maçı Adana deplasmanı. Adana Demirspor'la e, oynayacaklar. Bakalım, hayırlısı olsun e, Galatasaray açısından. E, şimdiden Galatasaray'a başarılar dileyelim. Efendim kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi akşamlar.